kader bağlayan götürüyor ya. Öss. Yes. Kardeş. Ya kaptan bir yerde durulmayacak mı? Bu, bu nedir ya? Durmak yok, durmak yok. Önüne bak. Ah, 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 kolum. Ah, ah, ah. Kaş Taşo biraz dikkatli olsana. Kolu kırılmış. Çok yazık o. Neyse. Gökler verdi, gökler aldı. Hemen defin işlemlerine başlayalım. Bir de şuradan birkaç parça kaya getir. Kaya oğlu Taşo'yu nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Ne yapıyorlar? Ya, gömüyorlar mı? Nur içinde yat. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bana bak ulan senin ellerin bağlı değil miydi? Bağlı, bağlı şu an. Abi böyle adam gömülür mü? Açın ulan Allah aşkına ya. Açın abi, açın. Ee, ne yapalım, kol kırıldı. Ya ne kırılması, dur abi on milyacı bende ya. Bir dakika uzat bakayım. Aa, çok acıyor. Ya acımaz uzat sen, uzat. Oyna, oyna şöyle. E, oyna, bu, böyle yap. Çıkık, kırık olsa duramaz zaten, uzat. Bir yumurta olaydı, su bazlayalım. Al, bıldırcın. Güzel, hopa. Bunu su bazla, bir çubuk ver bana, çubuk ver. Aa, çok acıyor. Ya acımaz anam, dur. Şey oldu tabi, tut böyle. Tut böyle. Güzel. Bunu böyle bağladım mı... ...eskisinden daha iyi olur. Taşo, sen delikanlı adamsın, bende kal. Bende kal, gitme. Ölmeyecek mi şimdi? Yok abi, ne ölmesi ya? Eskisinden salam oldu, süper oldu ya. Geç ulan yerine büyücü. Abi ben başka zaman dilimin... ulan! Allah Allah! Elimiz kolumuz bağlı, bir şey de diyemiyoruz ya.